Yeni bir video yayından herkese merhabalar. Ben Turgay Karakurt. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda biliyorsunuz koyunlarımızı koça hazırladık. Yani flashinglerini başlattık. Ee, yaklaşık bir haftadır arpa yiyorlar. Ee, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Ee, bu koçlama döneminde ilk kez e, bolus kullanacağız. İki çeşit bolus kullanacağım. Bir tanesi vitamin ve mineral, bir tanesi de kızgınlık. Neden iki tane kullandığımı size söyleyeceğim. Şimdi bizim bir koçlama dönemimiz kırk beş günle altmış gün arasında seyrediyor. Ee, bu altmış günlük seyirde benim e, ultrason sonrası boş kalan koyunlarım vardı. Koç almayan. Şimdi ben o koç almayan koyunlarıma kızgınlık için altmış gün etki süresi olan bolus kullanacağım. Bunun içeriğini ben size söyleyeceğim. Ee, yani içinde ne gibi katkı maddeleri var, neden bolus kullanıyoruz, onu anlatacağım. İkinci grupta benim hali hazırda doğurmuş ve doğuracak olan koyunlarım için bir bolus var elimde. O da e, vitamin içeren e, Minvit adı altında e, bir vitamin var. Ben ona da onu kullanacağım. Yani nihayetinde bir vitamin ve mineral bolusu kullanacağım. Bir tane de kızgınlık için kullanılan bolus kullanacağım. E, elimde iki tane bolus var. Şimdi ilk olarak ben e, bolusları birinci, yani kızgınlık için olan bolusu e, birinci grubuma, yani e, boş boş olan grubuma kullanacağım. Koyuna verdikten bir hafta sonra koçlarımı salacağım içine. Bu bolusun altmış günlük süresi var. O altmış günlük koçlama süresince bu etki gösterecek. İkinci bolus vitamin ve mineral olan, yani doğurmuş koyunlarıma vereceğim e, bolusta yüz seksen gün e, etki süresi var. Bu bolusu da e, şu şekilde e, kullanacağım. Koyunlarım halihazırda doğuruyorlar. Yaklaşık otuz beş kırk tane koyunum kaldı. E, öbür tarafta aşağı yukarı yüz elli yüz altmış tane doğum oldu. Doğuranlara bolusu vereceğim. E, diğer doğurmayanlara da doğurdukça e, boluslarını vereceğim. O grupta da e, ya bir ay geçen koyunlar için ben oraya koç, koç katacağım. on tane koç da oraya katacağım. E, yaklaşık şöyle söyleyeyim. iki ay kadar bir sürede onlara vereceğim. E, o orada da grupları ayıracağım. E, on koç bir tarafa, on koç da bir tarafa atacağım. yüz elli tane koyun bir tarafta var. Şu an doğurmuş olan yüz elli yüz altmış tane de bir tarafta var. Aşağı yukarı yüz elli koyuna on tane koç atmış olacağım. Her bir koça on beş tane koyun düşecek. Dolayısıyla bolusları E, böyle bir program içerisinde kullanıyorum. E, boluslar ne kadar işe yarıyor, ne kadar faydalı, ben de sizin gibiyim. İlk kez deneyeceğim. Zaten bunu deneyimlemek için aldım. E, bu koçlama döneminde, yani on beş Mart itibariyle salacağım koçların performans durumuna, yani e, ultrasonla daha sonra göreceğiz. Onu da ben size çekeceğim. Yani bu bolus kullanımı ve e, ilerleyen süreç ve sonucu e, hep beraber Turgay'la Hayvanlar Alemi YouTube kanalında birlikte deneyimlemiş olacağız. Eğer hakikaten işe yarıyorsa bunu çok net bir şekilde görmüş. Özellikle benim merak ettiğim, bizim doğurmuş olan koyunlarda bu ne kadar etki gösterecek, ben onu görmüş olacağım. Esasında çalışmamın sebebi bu. Biraz da onu görmek istiyorum. Hadi bakalım, koyunlarımızı şimdi aşı yoluna koyalım. Oradan padokta parti parti bu bolusları atmaya başlayalım. Orada da ben size bu mineral ve vitamin bolusların içerisinde ne gibi etken maddeler var onları anlatmış olayım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla bize yeni videolar için destekte bulunmuş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar bolusları yutturmaya başladık. Bak, bolus dediğimiz şey şöyle bir hap. Ee, bayağı büyük, öyle söyleyeyim. O yüzden yutturması, yutturması biraz zor. Şöyle bir aparatla yutturuyoruz. Normal aparatlarımız nispeten daha küçük. Bu normal hap yutturduğumuz aparatlar küçük. Fakat bu aparatın aparatın büyüklüğü biraz fazla büyük. O yüzden hayvan boğazına koyarken de biraz sıkıntı yaşıyorsunuz.
Çağır, tutturayım mı şuraya? Ağzı açtırayım mı?
Biraz zorlanıyoruz tabii ki alırken. Bakalım şöyle.
İçine de bak direkt abi. Kaç numara ona da bakın.
Heh. Bu bolus kırmızı olan bolus. Ee, kızgınlık için verdiğimiz bolus. Bunlar boş koyunlarımız. Dolayısıyla bunun içeriğinde ne var? Ondan da bahsetmek istiyorum size. Hatta şöyle bir elime alayım. Oradan okuyayım size. Vitamin A, e, beta karotein, vitamin E, vitamin D, iz mineraller var. Çinko, selenyum. Selenyum çok önemli biliyorsunuz. Bizim şu an amacımıza hizmet ediyor. Kalsiyum, fosfor, sodyum, magnezyum, ham protein, ham lif, yağ, kül diye böyle e, başka bileşenler de var. Dikalsiyum fosfat, e, kalsiyum karbonat, magnezyum fosfat. Bunların hepsi bu e, bolusun içinde Bolusun nasıl bize bir faydası var? Tek bir hapla biz bütün uygulamaları bitirmiş olduk. Yani ayrıca bizim çünkü bununla ilgili üç tane uygulama planımız vardı koçlama öncesi. Fakat o üç tane uygulamanın tamamını tamam. O üç tane uygulamanın tamamını bir tane hapla bitirmiş olduk. Bizim için avantaj tarafı o. Peki maliyet olarak nasıl? Tabii ki maliyet olarak o üç tane e, uygulamanın üstünde bir rakama sahip. Yani biz bunu şu an kaç liraya aldık? on dört liradan aldık. Ama fiyatı e, on beş liranın üzerine bildiğim kadarıyla. Biz daha önce söylediğimiz için on dört liraya bir şekilde halletmiş olduk.
Şu kaçsın
Ön düşen.
Oraya bir tane, bir tane düşmüş ilaç ama onun değil.
Ön düşen ha.
Büyük olması yutturması anlamında biraz sıkıntılı. Biraz zor yutturuluyor. Dezavantajlı tarafı o. Avantajlı tarafına bakacağız. Ne kadar fayda sağlayacağını tabii koçlamayla birlikte göreceğiz. Hem koçlamayla birlikte görmüş olacağız hem de esasını ultrasonda görmüş olacağız. Bu esas e, amacını, amacına ulaştı mı ulaşmadı mı? Ultrasonla birlikte biz hem bu grupta hem de sonraki partide bizim doğurmuş koyunlarda ne kadar koç tutabildi, tutamadı onu orada çok daha net bir şekilde görmüş olacağız. Yani bu bolusun şu an koyun başı maliyeti on dört lira. Diğeri yanılmıyorsam hesaplamıştım. altı, altı lira, altı küsür lira civarı bir maliyeti vardı benim bahsettiğim diğer uygulamaların ama işte bu bunun bahsedilen öze-, şeyi özellikleri farklı. Biraz daha kızgınlık olayı var. İşte koyunu iştah açıyor. Koçlamaya hazırlama şeyi var. Geçi prospektüste de yazıyor. Ben onu da birazdan size söyleyeceğim. Hani bunun içeriğinde ne yazıyor? Bolusu niye kullanıyoruzu e, size şöyle anlatayım. Bak üstünde yazıldığı şekliyle anlatacağım. Kısa sürede toplu döllenmeyi destekler ki bizim en iste-, en çok istediğimiz şey bu. Hızlı ve toplu bir şekilde koçlama. Yavru zarların atılmasına yardımcı olur. Sıcak stresinde döl verimini yükseltir ki bu benim e, işletme olarak en e, sıkıntılı, en sıkıntı yaşadığım konulardan bir tanesi. E, biz genelde bu sıcak dönemde yaşadığımız stresle ilgili problem yaşıyoruz.
Gözümü sokayım. Enişte.
Bu da bizim aslında evet bu e, bolusla ilgili beklentimiz, bizim amacımıza hizmet edeceği bir konu. Ee, özellikle iki tanesi kısa sürede toplu döllenme ve sıcak e, stresinden döl verimini yükseltmesi. Bu benim e, hakikaten işletmemde istediğim şeyler. Çoklu gebeliği destekler. Çoklu gebelikten kastı birden çok kuzu ikizlik oranını arttırması. Bu da her işletmenin aşağı yukarı isteyebileceği bir olay. Dönemsiz kızgınlığa getirilme girişimlerini destekler. Yani
Koy aga.
Atıyorum işte bizim şu an doğuran grupta e, nedir? İşte koyunu önce sütten keseceksin kuzuyu, koyunu koça hazırlayacaksın, koç salacaksın derken üç ayın üzerinde bir süre.
Geceye oturalım. <laughs>
Çünkü biz iki ayda kuzuyu ayırıyoruz. altmış günlük olduğunda kuzuları yirmi yirmi beş kilo üzerine çıkan bütün kuzularımızı anneden e, alıyoruz. Sütten kesmiş oluyoruz.
Yürü.
Sonraki süreçte biz koyunu şey yapıyoruz.
<laughs> Gidesi gelmiyor otur. Neden sonra oturamıyorum?
Sonraki süreçte koyunu hazırlamış oluyoruz. Ama bu dönemde şimdi böyle bir şey denedik. Dedik ki bir ay, bizim doğum ortalamamız şu an bir ay. Biz koyunlarımıza bolusu şimdiden atacağız. yüz seksen gün bir süresi var. Yaklaşık bir yirmi gün falan sonra da ben bunlara koç salacağım. Yani düşüncem şu an o. Ama bir bakarsınız ikisini birden koçlatırım. Çünkü aynı döneme denk gelmesini istiyorum. Hem doğurmuş grubun hem de boş grubun ikisinin aynı anda koçlanıp aynı anda koçlarını ayırmak istiyorum. Bu arada farklı dönemlerde doğum olduğu zaman bu sefer işletmede kargaşa oluyor. Yani kırk beş gün iki ayda bir doğum dönemini bitirmek varken şimdi böyle olduğu zaman e, iş kolay. Yani belli bir sürede doğurtuyorsunuz. Belli bir süre sonra da doğumunuz biter. İşte yeni bir koçlama hazırlarsınız falan. Ama farklı zamanlarda iki grubu farklı dönemlerde koçlatırsanız işte iki ay o sürdü. Hemen arkasında diğer grup, işletmede onu çevirmek de büyük bir sıkıntı. Bu grupta
Gel uzattım sen gel.
bu grupta yaklaşık yüz altmış tane koyun var. Şimdi bu yüz altmış tanesine bolusu yutturacağız. E, prospektüste denilen şey iki hafta sonra, bunu yutturduktan, bolusu yutturduktan iki hafta sonra koçlamanın yapılması. E, zaten süreç işi bu. Yaklaşık altmış gün bir etki, süre, etki süresi var. Bu altmış günlük süre içerisinde koçlamayı bitirmemiz lazım.
Arkadan gel bak.
Dolayısıyla bakacağız. altmış gün koçlama. on beşinde on beş Mart'ta bıraksak, on beş Mart, on beş Nisan, on beş Haziran'da, pardon on beş Mart'ta bıraksak tabii on beş Mart, on beş Nisan, on beş Mayıs. on beş Mayıs'ta koçları ayırırız. on beş Haziran,
Açın ağzını.
Haziran, Temmuz'un sonunda biz yine ultrason yapıp bunların gebelik durumlarını görmüş olacağız Temmuz'da. Eğer Temmuz'un sonunda e, boş kalan olursa bu sefer Ağustos on beşe tekrar biz e, bir e, flushing dönemi başlatacağız. Yani boş dönem yok. Yani hissettiğimiz, yani tespit ettiğimiz süre içerisinde hemen hazırlıklarımızı görüp on beş yirmi gün içerisinde tekrar koça hazırlamış olacağız. Yine o dönemde Ağustos döneminde eğer bir boş dönem, boş koyunumuz e, şayet olursa orada da tekrar aynı şekilde flushing'ini yapıp e, koyunu koça hazırlamış olacağız.
Oturan tümüz.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında kafa ta-, kafaya takılan önemli konulardan bir tanesi maliyet meselesi. Burada iki yüz tane yakın koyun doğurmuş oldu bizim Ocak döneminde.
Şimdi al cesaret. Bunlar canlı bunlara.
İşte yaklaşık yüz altmış tanesi doğurdu.
İçeride can yok da ağzını yırtıp açma.
otuz beş küsür kırk tanesi de kaldı.
Bize gücümüz yok.
Kellene ki pes et kelleni.
Bu kırk tanenin de doğumunu bekliyoruz. Yani o da doğurduğunda iki yüz tane. Bakın. Bolusun maliyeti on beş liradan farz edin. yüz tane koyunun bana maliyeti bin beş yüz lira. bin beş yüz lira bir tane, e, bin beş yüz lira yüz tane koyun. Bunu iki yüz tane koyuna yutturduğunuzda üç bin lira bir maliyet çıkacak. üç bin lira iki buçuk kuzu parası. Bunu normal şartlarda koçlatmak isterseniz arkadaşlar, e, koç tutması bu süre içerisinde, yani doğumdan sonra iki ay içerisinde koçlama yaptırma ihtimali çok düşük.
Atla öt ki atla öt beri. Kız beriye setkanını atla öt beri. İn oradan öt. Koy karışına git. Öt tut seni.
Biz bunu Kasım dönemi koçlamasında gördük. Yani yaklaşık onun üzerinde koyunumuz koçlandı. Fakat koç tutan koyun sayısı beş tane. beş tane koyun koç tutmuş. Dolayısıyla bir de buradaki etkiyi göreceğiz. Eğer hakikaten e, bahsedildiği gibi bir fayda görürsek, e, bolus maliyeti görülmesine rağmen e, siz o kuzuları aldığınızda çok da işletme adına bence büyük bir maliyet sayılmaz.
Ötürdün mü? Oldu tamam.
Yani yaklaşık iki yüz tane koyunda hedefim yüz elli tane koçlatmak. Hani yüz elli tane koç tutsa bile baktığınız zaman hani hepsi tek doğursa yüz elli tane kuzu yapar. yüz elli tane kuzuya karşılık verdiğimiz üç bin lira bence pek bir değeri yok. Ama tabii bunu, bunu görebilmemiz için önce bir bolusu vereceğiz şimdi.
Teken mi?
Koçlamayı yaptıracağız. Arkasından
Hadi.
ultrasonla durum daha netleşmiş olacak. Olmadı. Bu sefer başka bir yolla
Yine de azap vermeyecek.
Bu yaptığın yere sıcak olan.
flashing yapıp
Oo.
yolumuza devam edelim. Burada kaybedeceğimiz bir şey yok. Burada sadece bir üç bin lira bir risk etmiş olduk bu grup için. Diğer grup için de
Şu kaptana koş ver şöyle koş şuna.
iki bin, iki bin iki yüz elli lira, totalde beş bin küsür lira para vermiş olduk. Ne kadar koyun için? üç yüz elli üç yüz altmış tane koyunu e, koça hazırlamak için bizim harcadığımız rakam orada bir tane bak bolus düşmüş.
Öte burada burada kendine burada öte burada ku.
Bolus kırmış orada. Bak. Evet. Bolusların hakikaten büyüklüğü sıkıntı yaratıyor. Yani verme noktasında sıkıntı yaşıyoruz. Yutturmak biraz zor oluyor hakikaten. Boğazına kadar indiriyorsun ama fakat e, başı biraz kalın olduğu için dolayısıyla kanata kanata bazen gidiyor ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde gireceğiz. Bakalım ne kadar verimli olacak.
Uygulama şeklinde diyor ki gerekli görüldüğünde tercihen koç teke katımından iki hafta önce bir bolus aplikatör ile uygulama yapılır. Bir bolusun etki süresi kızgınlık boluslarında altmış gün. Daha önce de söyledik. Çok net bir şekilde anlatalım. altmış gün kızgınlık bolusunun etki süresi var.
Sen ne bir şey dostum?
Vitamin mineralde durum farklı. Vitamin mineraldeki etki süresi yüz seksen gün. O yüz seksen gün bandı bizim doğurmuş koyunlarda işe yarıyor. Orada süreç daha uzun olacağı için vitamin mineral bolusunu orada kullanmış olacağız. Evet arkadaşlar, bolusları yutturduk koyunlarımıza. Bu grup bizim kısır grubumuz. Bunlara kızgınlık için attığımız boluslar oldu. Bunlara attığımız boluslar kızgınlık içindi. Bu bolusları atmak biraz zor oldu. Baştan onu size söylemiş olayım. Ee, hakikaten boluslar büyük ve hayvanlara yutturmak, özellikle bu bizim toklu grubu var. E, koyunlara göre nispeten daha küçük olan. E, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü nefes borularında tıkanıklığa sebep olabilir. Böyle iki tane koyunumda yaşadım. Suyla falan bir şekilde yutturduk onu. Sıkıntı olmadı ama e, çok dikkatli olmanız lazım. Bolusların boyutu hakikaten büyük. Dolayısıyla o büyüklük sıkıntı yapabilir. Ondan dolayı dikkatli olmanız lazım. Şimdi bolusu attık. Yaklaşık e, bolustaki prospektüste dedik, dediği şey şu. İki hafta içerisinde, iki hafta sonra koç salımı. Fakat ben işte bugün ayın kaçı? Bugün ayın e, yanılmıyorsam beşi. on gün sonra koçlarımı salacağım. E, yavaş yavaş e, zaten hem yem tüketiminden bunun etkilerini görmüş olacağız. Hem de koçlarımızı saldığımızda buradaki grupta göreceğiz. Buradaki grup aslına bakarsanız kısır grup olduğu için zaten koçlama olasılığı yüksek bir grup. Dolayısıyla e, koçlaması kolay olacak. Onu baştan söyleyeyim. Esas benim beklediğim, e, koçlamayı beklediğim grup bizim doğurmuş koyunların olduğu grup. Yani o doğurmuş koyunlarda ben bolusun etkisini daha net görmüş olacağım. Tabii bu sonucu görmek kısa vadeli bir olay değil.
Bir, kızgınlık olacak. İki, toplu koçlama olacak. Üç, koçlamanın neticesi olacak. Dört de doğum esnasında. Yani bu bir süreç aslına bakarsanız. Sonuçları burada patır patır bir anda söylemek kolay değil. Bu tam bir doğum sürecinin tamamını kaplayacak. Yani koçlamadan doğum sürecine kadar net bir şekilde biz sonuçları göreceğiz. Doğumları da görmemiz lazım ki bolusun çoklu doğumda ne kadar etkisi var, onu da bir yüzdelik olarak size iletmiş olacağım inşallah. Attık hayırlısıyla bakalım. Göreceğiz zaman içerisinde ne kadar etkisi olacak. Hep beraber göreceğiz. Buradaki bizim için işçilik azalttı. Maliyet olarak tabii ki şöyle anlatayım. Bir benim A, D, E vitaminleri, selenyum için, E vitamini için yaptığım uygulama ve mineral uygulaması yapacaktım. Bunların totalinin e, maliyetinden iki kat daha fazla. Bunu çok net bir şekilde size söyleyebilirim. Çünkü ben onun da maliyet hesaplamasını yapmıştım. İki katı bir maliyeti var bolusun. Fakat e, bolus için söylenen fakat bolus için söylenen e, sonu işte söylenen şeylere, özelliklere bakılınca e, benim de benim işime gelecek bir özellik. Tabii bunun reelde koyunda ne kadar etki edeceğini de bir şekilde göreceğiz. Onu da dediğim gibi süreç içerisinde göreceğiz. E, toplu koçlama benim için çok önemli. E, kızgınlık yapması benim için özellikle doğurmuş grupta çok önemli. Maliyeti var mı? Var. Bana şu anki gözle görülür maliyeti beş bin küsür liranın üzerinde bir maliyet. Ama ne kadar hayvana bu bolus atmış olacağım? üç yüz elli tane hayvana bolus atmış olacağım. E, üç yüz elli hayvana bolus atmak beş bin lira da çok bir büyük bir maliyet değil. Neye göre değil? E, şimdi bu grupta sonuçlarını göreceğiz. Esas önemli olan bizim doğurmuş grupta ne kadar kızgınlık yapacak ve toplu koçlamada ne kadar etkili olacak, onları biz net bir şekilde göreceğimiz için o zaman orada faydasını göreceğiz. Yani bana kuzuyla şey yaptığınız zaman beş tane kuzu parası eder. Hani kuzuyu bin liradan saydığınızı, say, sattığınızı farz edersek bana olan bana çıkan maliyeti beş kuzu. E zaten ben gebe grubunda hızlı bir koçlama beklemiyordum. E bolusla ben burada bir ivme kazanırsam zaten orada kendi parasını hayli hayli çıkarmış olacak. Yani ben yüz elli tane yaklaşık şu an doğum doğuran koyun yüz elli yüz altmış tane, geriden gelen bir kırk tane var. Totaline baktığın zaman Mayıs başına kadar e, koç içinde durduğu zaman Mayıs başına kadar koçu içinde tuttuğumuzda orada biz yüz elli tane gebe yakalayabilirsek e zaten maliyet ortada, e, alınan sonuç da o şekilde olursa ki hedeflediğimiz budur. E, belki daha yüksek olur, belki daha düşük olur. Onun için erken konuşmak tabii ki doğru değil. Ama hedeflediğimiz kafamızdaki rakam bu. Süreci tamamen size çekmiş olduk arkadaşlar. Her bir kutuda yirmi dört tane bolus var. Biz o bolusları on beş liraya almış olduk. E, maliyet hesaplamasını, koyun başına düşen maliyet hesaplamasını siz oradan e, şimdi her bir kutuda yirmi dört tane bolus var. Bolusun her bir bolusu biz e, on dört liraya almış olduk. Koyun başına maliyeti on dört lira. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Boluslar atıldı. Tarih beş Mart. on beş Mart'ta koç salacağız. Yaklaşık kırk beş gün koçlar kalacak içinde. Ne zaman ayıracağız? Mayıs başında koçlarımızı içinden ayıracağız. Ondan sonra bekleyeceğiz ve sonuçlarını göreceğiz. Evet arkadaşlar, boluslarımızı attık. Ee, koyunlarımızı zaten flashingleri devam ediyor. on beşinde koçlarını salacağımızı söyledik. Ee, şimdi artık burada sonucu bekleyeceğiz. Diğer grubu ben attığımda vitamin mineral olan bolusu da attığımda onu da sizinle bir videoda paylaşacağım. Onu da aşağı yukarı e, özelliklerini söyledim. Onu da daha, de, daha detaylandırmış oluruz. Amacımız ne? Neyi hedefliyoruz? Onu da orada konuşmuş olacağız. Ee, videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip yorum yapmanızı rica ediyoruz. Çünkü sesimizin daha büyük kitlelere ulaşması için yapacağınız beğeniler ve yorumlar e, kıymetlidir. Daha büyük kitlelere sesimizi duyurmamıza vesile olacaktır. E, o yüzden desteklerinizi esirgemeyin. Yeni bir videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.